Bakın.
Diyor, sen diyor kabarık yaptırdın diyor. Ben diyor ondan sağdan gidiyorum.
Bakın evet. Atladım. Bitti Minecraft. Minecraft. Çok üzgünüm arkadaşlar. Minecraft'ı bitirdim çünkü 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 bitirdim Minecraft'ı bitirdim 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 Minecraft'ı bitirdim bitirdim Minecraft bitti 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 Minecraft.
Ama her şeyi anladım. Gelip bir oturmuşum. Ona ne için su kurmak için soğuk işte soğuk söylettiler.
Minecraft'ı bitirdim. Bir tekme koydum bitirdim. Bir tekme koydum bitirdim. Bir bitirdim bitirdim.
Su kuruma.
Bitirdim ve bitirdim.
Geçiyor Baran'ı ondan sonra buraya gitti.
Bu savaşı kazandık. Minecraft'ı bitirdik. Bitirdik. Mahmut'u öldürdük.
Baran da olmadı ya ama o koydu.
Minecraft'ı bitirdik.
Başka anlatmak kadar çocuklar öldü belli oldu.
Minecraft, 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 Minecraft.
Ha ha.
O gün işte biz oturacaktık orada. Dedik ki
Bakın
Biz
rakı balık,
bitirdik.
oturmadınız.
şey rakı dedik uykulu falan. İçelim dedik.
Çok güzel oldu. Tüm leveller bizde ve Minecraft'ı bitirdik.
Dedik içelim
Hepinizi çok seviyorum.
Dedi.
Dur ama
Şeye gidelim.
Şunların altı yüzü.
Ha, şeye gidelim dedi.
şimdi Minecraft'ı bitirdim. Usta oldum, bitirdim. Usta oldum, bitirdim.
Ondan sonra şeye gidelim dedi.
Şimdi arkadaşlar son bloğu videosu bu.
Alibeyköy'de bir yer var işte senlik bir şey.
Bitirdim Minecraft'ı. Bugün sizler için bitirdim Minecraft'ı sizler için.
Şey Emin Baydal'daki.
Kendi Neyse oraya gittik oturduk.
Hepiniz çok sevmişsinizdir o videoyu. İzlemeyi unutmayın. Minecraft'ı bitirdik.
Bir şey oldu. Murat Sultan geldi kalk dedi.
Ama bu sefer devamını çektik.
Gittim oldum yattık bayağı dedim. Ne oldu dedim. Yemeği yedik biraz dedi içtik dedi.
Evet. Bize kalmadı kürekler.
Rakıyı al çıkalım dedi.
Hepsi çıktı.
Rakıyı aldı.
Ama biz çok şanslı birisi. Minecraft'ı bitirdik.
Benim şişirmeler düşüyor.
Bunların hepsini de çöpe atalım.
Hepsi buranda.
Arkadaşlar şimdi Minecraft
Hepsi de buranın doğumdan sonra diyor ya. Buranın hepsine düşman oldu ya attılar.
bitirdik. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Orada geçemedim.
Şimdi bay bay.